Tanrınız Rab kenti elinize teslim edince orada yaşayan herkesin kılıçtan geçirilmesini söyledi. Tevrat'ımızda böyle buyrulur bize. Bugün de kılıcınla düşmanımızın canını, kanını Yehova'ya adadık. Tanrımız Rab kılıcını kutsasın.
Kardeşim!
Yürü, yürü, yürü! Cehennem zebanisi gibiler. 9 canlıdır hepsi.
Kaçanları kurtardık. Şimdi Gazze'ye girecek miyiz?
Öldürdüklerimizin arasında Yahudiler de vardı.
Ne istediniz masum Müslümanlardan? Biz onlarla yıllarca iç içe yaşadık. Hiçbir sorun yaşamadık.
Bir Müslümana merhamet eden bir Yahudi asla gerçek bir Yahudi olamaz.
Askerlerim kaçanları da yakalayacak. Yeryüzünde sağ kalan tek bir Gazze'li bırakmayacağız.
Efendim, kaçanları yakalayamadık.
Nasıl yakalayamadınız? Nasıl yakalayamadınız?
Son anda kurtardılar.
Kim kurtardı?
Selahaddin.
Gazze kapısı mezar. Ölü giren diri çıkar. Gazze kapısı mezar. Ölü giren diri çıkar. Gazze kapısı mezar. Ölü giren diri çıkar. Gazze kapısı mezar.
Gazze'de büyük bir Haçlı ordusu var.
Ölü giren diri çıkar.
Oraya girmemiz imkansız.
Ölü giren diri çıkar.
Önce bu mazlumları yerleştirip sonra yeni vaziyete göre hareket edeceğiz.
Denizi yaran Musa peygamber gibi bizi firavunlardan kurtardın.
Gayrı canınız bize emanettir. Merak etmeyin. Hepinizi sağ salim Askalan'a yerleştireceğiz.
Ya Gazze? Gazze ne olacak? Orası bizim öz yurdumuzdur.
Andolsun ki Gazze'yi zalimlerin zulmüne bırakmayacağız. Gazze bizim için yalnızca bir fetih hedefi değil. Artık namus meselesidir. Merak etmeyin.
Gazze kapısı mezar. Ölü giren diri çıkar. Gazze kapısı mezar. Ölü giren diri çıkar. Gazze kapısı
Bak garip, katliamın tesirinden aklını yitirmiş.
mezar. Ölü giren diri
Atsız, biz önden gideceğiz. Serhat gazileri ahaliyi Askalan'a getirsin.
Gazze kapısı mezar. Ölü giren diri çıkar. Gazze kapısı mezar. Ölü giren diri çıkar. Gazze kapısı mezar. Ölü giren diri çıkar. Ölü giren diri çıkar. Gazze kapısı mezar.
Lanet olsun Selahaddin. Nasıl da öğrenip de yetişti? Nasıl? Lanet olsun!
Peşlerinden askerleri yollamamı ister misiniz?
Yollasan da ne olacak? Ha? Demir zırhlarla onlara yetişemezler.
Herkes demir zırhlarını çıkarsın. Artık bundan sonra leopar gibi çevik savaşçılar olacaklar. Tamam mı?
Emredersiniz.
Selahaddin Gazze'lilere sahip çıktı. Artık Gazze onun için vazgeçilmez bir hedef. Ama Gazze'yi almak isterken Askalan'ı kaybedecek. Haberi yok.
Askalan'ın.
Haçlı ordusu Gazze'ye gelirken bir kısmını Askalan'a saldırmaları için gönderdim. Selahaddin Askalan'a döndüğünde sevdiklerinin cesetleriyle karşılaşacak.